Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anki piyasada alınabilecek en mantıklı fiyat performans kulaklıkları sizler için teker teker sıraladım. Uygun fiyatlı kulaklıklardan başlayıp fiyatı çok aşmadan üç bin T L'ye kadar, dört bin T L'ye kadar diyeyim hatta kulaklıkları sizlere önermeye çalışacağım. Bir de sonda biraz pahalı bir kulaklık olacak, o da gerçekten mükemmel ama genel olarak her fiyat skalasından en iyi performansı veren kulaklıkları sizler için teker teker sıraladım. Eğer ki bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız videoyu beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz ve iki ay sonra tekrardan güncellenmiş versiyonu gelecek. Ondan da haberdar olmak isterseniz alt taraftan abone olabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen gelin kulaklıklarımıza bakalım. Kulaklık modelleri de alt taraftaki oynatma çubuğunda teker teker sıraladım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ilk kulaklığımıza baktığımız zaman Q C Y markasından H T sıfır yedi modeli karşımıza çıkıyor. altı yüz altı yüz elli T L'ye satılıyor ve en uygun fiyatlı olarak alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Peki neden? Çünkü içerisinde A N C özelliği bulunuyor ve bunun dışında ses kalitesi, mikrofon kalitesi mükemmel. Yani bu kulaklığı alırsanız sizleri kesinlikle üzmeyecektir. Özelliklerine de baktığımızda ilk olarak on milimlik dinamik sürücüsüyle birlikte ses kalitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. altı tane mikrofonu var. Kalite olarak da yine iyi olduğunu söyleyebilirim. A N C özelliği ise yine yeterli olacak şekilde çalışabiliyor. Bunun dışında normal kullandığınızda sekiz saatlik bir performans verirken totalde kutusuyla da birlikte otuz iki saatlik kullanım sizlere vaat edebiliyor. En uygun fiyatlı şekilde alabileceğiniz en mantıklı kulaklıklardan bir tanesi. Diğer bir kulaklığımız Soundpeats T üç Pro modeli. Bunun da fiyatına baktığımızda yedi yüz T L ve burada A N C özelliği biraz daha güzel olsun istiyorsanız bu modeli de tercih edebilirsiniz. Mikrofon kalitesi bir tık geride kalıyor. Özelliklerine de baktığımızda on iki milimlik dinamik sürücüsüyle birlikte diğer modele göre bir tık daha iyi bir performans veriyor. Ayrıca dört tane mikrofonuyla da birlikte yeterli seviyede bir mikrofon kalitesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında yapay zekalı A N C özelliği bulunuyor. Dışarıdan gelen sesleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Filmlerde ya da müziklerde çıtayı bir tık üste taşıyabiliyor. Normal kullandığınız zaman yedi saatlik bir performans verirken kutusuyla da birlikte kullanırsanız yirmi sekiz saat boyunca kullanabiliyorsunuz. sekiz yüz T L fiyatlarında da Xiaomi'nin Redmi Buds altı Active modeli bulunuyor. Bunun da gerçekten diğer modele göre özellikle ses kısmında biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim ve Xiaomi tarafından alırsanız Xiaomi telefonunuzla birlikte senkronize bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikler kısmında ise on dört nokta iki milimlik dinamik sürücüsü bulunuyor. Diğer modele göre dediğim gibi baslar, tizler ve ses kısmında daha iyi bir performans verirken dört tane mikrofon ile de birlikte iyi bir şekilde mikrofon sesleri alabiliyor. Ayrıca A N C özelliği maalesef ki bulunmuyor. Ses kısmı sadece iyi olduğu için bu kulaklığı buraya koydum. Buna ek olarak da normal kullandığınız zaman altı saatlik bir performans verirken normal kutusuyla birlikte kullandığınız zaman ise otuz saatlik bir performansı sizlere verebiliyor. Fiyatımız dokuz yüz T L'ye geldiği zaman Q C'nin N elli ya da Melebuds iki modeli bulunuyor. Bu da gerçekten güzel bir deneyim yaratıyor. Bence fiyatını bayağı hak eden kulaklıklardan bir tanesi. Bu kulaklığı da yine tercih edebilirsiniz. Burada on iki milimlik dinamik sürücüsü var. Diğer modele göre ses kısmında bir tık geride olsa da yine yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ama bas kısmında Redmi Buds altı Active'in daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında A N C özelliği çok iyi bir şekilde çalışırken altı tane mikrofon ile de birlikte iyi bir şekilde sesleri kaydedebiliyor. Yani Tabii ki de üst seviye kadar olmasa da diğer modellere göre bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında normal kullandığınız zaman altı saatlik bir performans verirken kutusuyla kullandığınız zaman ise otuz saatlik bir kullanım ömrü sunabiliyor. Diğer bir kulaklığımız ise Q C Y'nin Buds Pro Plus modeli. Bu modeli neden tercih etmelisiniz? Normal düz versiyonu var, bir de bu var. Bunun içinde Hi-Res ses sertifikası bulunduğu için bu modeli yine tercih edebilirsiniz. Fiyatı bin yüz T L. Arkadaşlarımdan bir tanesi bu kulaklığı da gündelik olarak her zaman kullanıyor. Baya baya bu kulaklıktan memnun. Özelliklerine de baktığımızda ses kısmında yine çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani diğer kulaklıkla eş, hatta bence biraz daha iyi. Ayrıca altı tane mikrofonu sayesinde görüşmelerde çok iyi bir performans verirken A N C özelliğinin de yine güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yapay zeka desteği de ayrıca A N C tarafında bulunuyor. Buna ek olarak da normal kullandığınız zaman beş saatlik bir performans verirken kutusuyla birlikte kullandığınız zaman ise yirmi sekiz saatlik bir performansı bu kulaklık tarafında alabiliyorsunuz. Nothing markasının C M F Buds modeli ise yine bin altı yüz T L'ye mantıklı kulaklıklardan bir tanesi. Diğer saydığım kulaklıklara göre özellikle mikrofon kısmında çok güzel bir performans veriyor. Ayrıca bin altı yüz T L'yi buna vermek yerine C M F Buds ikiyi de alabilirsiniz. Bunun da özellikler kısmında sesi, mikrofonu ve A N C özelliği bir modeline göre biraz daha yüksek bir performans veriyor. Onun da fiyatı iki bin T L ama C M F Buds modelinde dediğim gibi tercih edebilirsiniz. Yani kutunun zaten farklı tasarımı sayesinde kullandığınız zaman farklı bir hava yaşatıyor sizlere. Yani normal kulaklık dışında daha güzel bir hissiyat sunduğunu söyleyebilirim. Ama genel olarak ses kısmında iyiyken baslar bayağı öne geçiyor. A N C özelliğinde güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Bataryası ise normal kullandığınız zaman sekiz saat, kutusuyla birlikte kullanırsanız da otuz beş saatlik bir performans verebiliyor. Fiyatı iki bin yüz T L'leri çıkarttığımızda Soundpeats markasından Kapsül üç Pro modeli de yine güzel tercihlerden bir tanesi. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani iki bin yüz T L'ye kesinlikle kıydığınız zaman bu kulaklık süper bir performans veriyor. Özellikle Hi-Res ses sertifikası ile birlikte sesleri net bir şekilde kulağınıza iletebiliyor. Özelliklerine de baktığımızda içerisinde on iki milimlik dinamik sürücüsü var. Bunun da yine çok iyi ile iyi arasında kaldığını söyleyebilirim. Yani çok iyi de diyebilirim aslında. Ayrıca A N C özelliğinde yine çok iyi bir şekilde çalıştığını söyleyebilecekken mikrofon kısmında ise altı tane mikrofon ile birlikte sesleri karşı tarafa güzel bir şekilde iletirken dışarıdan gelen sesleri de yine güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Genel olarak da normal kullandığınız zaman sekiz saatlik bir performans verirken kutusuyla birlikte kullanmak isterseniz de toplamda elli iki saatlik bir kullanım ömrüne sahip olabiliyorsunuz. Yine Nothing markasından güzel bir kulaklık önereceğim. C M F Buds iki Pro modeli. Bunun da fiyatına baktığımızda şu an iki bin dokuz yüz T L'ye ortalama olarak satılıyor ve bu kulaklığın da yine kendi fiyat skalasına göre güzel olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle ses kısmında her bir tarafta iki tane sürücü bulunuyor. Neodymium dinamik sürücülerle birlikte gelirken titanyum diyaframları da destekliyor. Ayrıca bu sürücülerden bir tanesi on bir milimken diğeri ise altı milim. Sesler gerçekten çok çok iyiyken süper skalasına da yaklaştığını söyleyebilirim. Baslar biraz daha kulağa güzel bir şekilde gelirken A N C özelliği ise yine çok iyi ile süper arasında çalışabiliyor. Kesinlikle dışarıdan gelen sesleri duymadan işlerinizi halledebiliyorsunuz. altı tane mikrofonu ile de birlikte yine iyi bir şekilde sesleri engelleyip karşı tarafa sesleri iletebiliyor. Normal kullandığınız zaman on bir saatlik bir performans verirken yoğun kullanımda dört nokta sekiz saatlik bir performans veriyor. Kutusuyla da birlikte kullandığınız zaman ise kırk üç saatlik bir kullanım ömrünü sizlere sunabiliyor. Benim burada en sevdiğim kulaklıklardan bir tanesi, yani üç bin T L'yi verdiğiniz zaman gerçekten güzel bir performans veren kulaklıklardan bir tanesi Huawei FreeBuds altı i modeli. Fiyatı üç bin yüz T L. Evet, bir tık tuzlu ama bu kulaklık gerçekten her konuda yeterli. Öncelikle ses kısmında her iki tarafta da ayrı ayrı dört tane sürücü bulunuyor. Bu dinamik sürücülerin asıl büyük olanı on bir milim olarak gelirken ses kısmında süper olduğunu direkt söyleyebilirim. Yani süper kategorisine ulaşan ilk kulaklıklardan bir tanesi. Bundan önceki model çok iyi ile süper arasındaydı ama buna direkt süper diyebiliyorum. Ayrıca A N C özelliği çok iyi bir şekilde çalışırken dışarıdan gelen sesleri yine güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Mikrofon kısmında altı tane mikrofon ile birlikte dışarıdan gelen sesleri yine engelleyip sadece sizin sesinizi karşı tarafa da yine çok iyi bir şekilde iletebiliyor. Ayrıca normal kullandığınız zaman sekiz saatlik bir performans verirken kutusuyla da birlikte kullandığınız zaman otuz beş saat boyunca bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Yani bu kulaklık için şunu söyleyebilirim. Gönlünüz rahat bir şekilde bu kulaklığı alabilirsiniz. Xiaomi tarafından ise Buds altı Pro modeli var. Yine diğer kulaklıktan kesinlikle kalır yanının olduğunu söyleyemem. Yani Huawei telefon kullanıyorsanız zaten Huawei FreeBuds altıyı alabilirsiniz. Xiaomi için de yine bu kulaklıkta mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı yine üç bin yüz T L ama A N C özelliğinin biraz daha güzel olmasını istiyorsanız Buds altı Pro modelini burada tercih edebilirsiniz. Burada ana sürücülere baktığımız zaman piezoelektrik seramik sürücülerle birlikte geliyor ve titanyum diyaframda bulunuyor. Burada totalde her bir tarafta da üç tane sürücüsünün olduğunu da söyleyebilirim. Buna ek olarak da sesler gerçekten süper kıvamda. Süperin biraz daha üstü diyebilirim hatta. Aktif gürültü engelleme özelliği çok iyi bir şekilde çalışırken konumsal ses özelliği de bulunuyor. altı tane mikrofonuyla da birlikte yine iyi şekilde, yani çok iyi olmasa da iyi şekilde sesleri karşı tarafa iletebiliyor. Normal kullandığınız zaman dokuz buçuk saatlik bir performans verirken otuz altı saat boyunca da kutusuyla birlikte kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu işin gerçekten top noktalarından bir tanesi diyebileceğim, aslında daha güzel kulaklıklar var mı? Var. on bin yirmi bin T L satan kulaklıkları da alabilirsiniz gücünüz yetiyorsa, ama bu kulaklık son önereceğim pahalı kulaklıklardan bir tanesi. Neden? Çünkü gerçekten üzerinde çok güzel bir özellik bulunuyor. Şimdi öncelikle modelimize baktığımız zaman Anker Soundcore Liberty dört Pro modeli, kutusunun üzerinde küçük bir ekran var. Bu ekran sayesinde kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Yani daha önce hiçbir kulaklık modelinde böyle bir özellik görmemiştim ve akıcı bir şekilde o arayüzün çalıştığını da söyleyebilirim. Buna ek olarak da fiyatımız beş bin yedi yüz T L ama bu kulaklığın da özellikle kutusundaki özellikle birlikte ve diğer verdiği performanslarla birlikte alınabilecek bir kulaklık olduğunu belirtebilirim. Özellikler kısmında ise titanyum olacak şekilde her iki tarafta iki tane dinamik sürücü bulunuyor. Bunlarla birlikte ses kısmında süper olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca aktif gürültü engelleme özelliği de yine süper şekilde çalışırken dışarıdan gelen sesleri bence gayet iyi şekilde engelliyor. İçerisinde totalde altı tane mikrofon bulunuyor. Mikrofon kalitesinin de yine çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani karşı tarafa sesleri güzel bir şekilde iletebiliyor.
Normal şekilde kullandığınız zaman on saatlik bir performans veriyor. Kutusuyla da birlikte kırk saatlik bir performansa ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca kutusunun da kablosuz şarj desteklediğini belirtebilirim. Genel olarak da kulak içi kulaklıklarda bence en mantıklı ve hani en fiyat performans kulaklıklardan bir tanesinin bu model olduğunu söyleyebilirim. Ekran kısmında zaten farklı bir hava katıyor. Kulak üstü kulak modellerinde sadece bir model önereceğim. Gerçekten hani bu kulaklığı alırsanız farklı yüksek seviye kulaklıklara çok bakmanıza gerek kalmaz. Q C Y H üç Pro modeli. Fiyatı bin beş yüz T L ve rahat bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Uzun süreler kullansanız bile kolay kolay başınızda ağrı ve terleme yapmıyor. Öncelikle kırk milimlik dinamik titanyum sürücüsü bulunuyor ve baslar tizler mükemmelken ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. Ayrıca konumsal ses özelliği de bulunuyor. A N C özelliğiyle de birlikte dışarıdan gelen sesleri elli desibele kadar engelleyebiliyor. Yani böyle bir kulaküstü kulaklık modeli için kesinlikle yeterli bir performansa sahip. Tek şarjla normal şekilde kullandığınız zaman elli beş saatlik bir performans verirken A N C özelliği ve diğer özelliklerin bazıları açıkken burada sizlere kırk saatlik bir kullanım ömrünü sunabiliyor. Yani bence diğer kulaküstü kulaklıklara çok bakmanızı tavsiye etmem. Eğer ki bu tarz modelin biraz daha uygun fiyatlısını arıyorsanız da hani bir tık geri özelliklerle gelen Q C'nin H üç modelini de alabilirsiniz. Kısaca da alınabilecek kulaklıklar bu şekildeydi. Elimden geldiğince her fiyat skalasından güzel bir şekilde kulaklıkları önermeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her iki ayda bir böyle bir içerik geliyor. Bunu da kaçırmamak istiyorsanız alt taraftan abone olabilirsiniz. O zaman gelin artık videoyu kapatalım. Benim için uzun bir video oldu. Çok fazla konuştuğum için de biraz yoruldum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.